Herkese merhaba. Bugün yüzden fazla ürünün olduğu yirmi sekiz Nisan Cuma BİM Aktüel Kataloğu ile karşınızdayız. Başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk ürünümüz Kuba markasının B M sekiz Pro elektrikli bisikleti. Fiyatı on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dijasu elli inç dört K Android T V altı bin T L. Fakir R S yedi yüz yirmi robot süpürge dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Ayfer QClean Pro şarjlı kablosuz dikey süpürge iki bin beş yüz T L. Philips buhar jeneratörlü ütü iki bin iki yüz lira. Katlanır vitesli bisiklet geliyor, fiyatı ise iki bin altı yüz lira. Kumtel'den cam set üstü ocak bin yüz doksan dokuz T L. Abdullah Efendi Keyif sütlü Türk kahvesi makinesi altı yüz seksen dokuz T L. İki kapaklı ayakkabı dolabı geliyor, fiyatı dört yüz yetmiş dokuz lira. dört kapaklı çok amaçlı dolap beş yüz yetmiş dokuz lira. Tefal'den termos geliyor, iki farklı renk seçeneği mevcut, fiyatı ise üç yüz yirmi dokuz lira. Havuz pratik ışıklı parti topu yüz kırk dokuz lira. Lav markasından altılı kahve yanı su bardağı elli beş T L. Yine Lav markasından üçlü dört yüz altmış C C meşrubat bardağı kırk sekiz elli. Lav Defne üç yüz on beş C C kapaklı saklama kabı on yedi elli. üç yüz yetmiş beş C C olanları ise on dokuz elli. Lav Karen altılı üç yüz C C kase doksan dokuz lira. Chef's Pro on dört santim çelik tencere veya on altı santim çelik sahan çeşitleri adet fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Chef's Pro'dan otuz iki santim krep tavası geliyor, fiyatı yüz dokuz T L. Nature Love'dan beş parça bambu mutfak gereçleri yetmiş dokuz lira. Mehtap yirmi dört santim karnıyarık tenceresi yüz yetmiş dokuz T L. yirmi iki santim derin tencere ise yüz altmış dokuz lira. Ve yine Mehtap'tan yirmi dört santim tava geliyor, fiyatı seksen dokuz T L. mister Green deterjan hazneli mop iki yüz kırk beş lira. Okyanus Home kare siyah renkli yedekli V C kağıtlık yetmiş dokuz T L. Yine Okyanus Home'dan kapı arkası askılık otuz yedi elli. Siyah duşakabin şampuanlık yetmiş dokuz lira. Yapışkanlı banyo aksesuarları ise kırk dokuz T L. Beşli banyo seti iki yüz kırk dokuz lira. Kaymaz banyo taburesi kırk beş T L. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık yüz yirmi dokuz lira. Metal kayık organizer kırk dört elli. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası elli beş T L. yirmili mandal çeşitleri on beş lira. Fırça çeşitleri yine on beş lira. Clean and Clear deterjan hazneli temizlik fırçası elli dokuz T L. Havlu saç bonesi yirmi dokuz elli. Hobby Life beş yüz milim sıvı sabunluk geliyor, fiyatı on iki elli. Molinella Home Comfort lavanta desenli dersiz masa örtüsü yüz on dokuz T L. Casilda Home'dan ikili banyo paspas seti iki farklı renk seçeneği mevcut yüz kırk beş lira. otuz beş santim yuvarlak tepsi on dokuz elli. Dijital baskılı kapı önü paspası otuz yedi elli. Hobby Life desenli kahve bardağı altı yetmiş beş.
beş litre çöp kovası ise yirmi dört elli. İkili havlu seti geliyor, fiyatı kırk dokuz elli. Bu hafta birçok bebek çocuk eşyası ve oyuncak geliyor. Hadi gelin hızlıca inceleyelim. Pilsan bultaklı benim ilk arabam yüz elli dokuz T L. Pilsan sallanan at iki yüz yetmiş dokuz lira. Piccolo Mondi lüks minderli mama sandalyesi üç yüz yetmiş dokuz T L. Babyco bebek kanguru yüz doksan dokuz lira. M G S markasının eğitici aktivite masası geliyor, fiyatı yüz seksen dokuz T L. Yine M G S'den aktiviteli ilk adım arabam iki yüz yirmi dokuz lira. Banyo mama oturağı yüz yirmi dokuz lira. Babyco silikon mama önlüğü kırk dokuz elli. Biberon kurutucu ise yirmi yedi elli. Mamaju iki yüz elli milim biberon seksen dokuz T L. Mamaju ikili emzik kırk dokuz elli. Hobby Life'dan on iki litre katlanabilir su kovası yetmiş dokuz T L. Hobby Life otuz üç litre çocuk küveti iki yüz yirmi dokuz lira. Hobby Life otuz sekiz litre çamaşır selesi yüz yirmi dokuz T L. Ve yine Hobby Life'dan bir nokta iki litre maşrapa ise yirmi iki elli. Biberon fırçası sekiz lira elli kuruş. Babyco bebek müslin nevresim seti yüzde yüz pamuk iki yüz elli dokuz lira. Bebek küveti filesi yirmi dört elli. Babyco bölmeli melamin mama tabağı elli dokuz lira. Bebek body çeşitleri yüzde yüz pamuktan yirmi beş lira. Babyco dörtlü bebek ağız mendili on dokuz yetmiş beş. Altılı bebek çocuk askısı on dokuz elli. Çocuk taburesi ise otuz dokuz elli. Cook with Love bebek çatal kaşık bıçak seti elli beş T L. Afacan yumurtalık on yetmiş beş. Desenli çocuk çerezliği yirmi altı elli. Fisher Price eğitici öğretici yaşa göre tablet iki yüz kırk dokuz T L. Hayvan temalı dişlik yirmi dört elli. L C mini taşıt ve helikopter elli dokuz T L. Piccolo Mondi ahşap bultak yapboz otuz iki elli. L C ilk kumandam yüz on dokuz lira. Piccolo Mondi'den bebek aktivite halısı geliyor, fiyatı yüz doksan beş T L. Kiki geometrik şekiller oyunu yetmiş dokuz lira. M G S eğitici kule geliyor, fiyatı yirmi dokuz elli. Piccolo Mondi'den oyuncak soğut bebek arabaları geliyor, fiyatı otuz dokuz T L. Mama sandalyesi oyuncağı yetmiş dokuz lira. L C neşeli çıngıraklı top yirmi dört elli. L C eğitici bultak ve aktivite küpü yüz yirmi dokuz T L. Neşeli halkalar oyuncağı otuz dokuz elli. M G S yürüyüş arkadaşım kırk dört lira elli kuruş. Woodoy akıllı şekiller seksen dokuz T L. Woodoy koordinasyon oyunu yüz on dokuz T L. Ahşap takçak oyuncağı elli yedi elli. L C renkli top yuvarlama kulesi elli dokuz T L. L C Marakaş çıngırak on dokuz elli. Sihirli düğmeler Junior eğitici oyuncak altmış dokuz T L.
M G S halkalı araba geliyor, fiyatı kırk dokuz lira. Dıytoy bebeğimin ilk zeka kartları otuz yedi elli. Dıytoy Baby Puzzle yirmi dokuz lira elli kuruş. Suzy Toys sevimli halkalı çıngırak yetmiş dokuz lira. Çıngıraklı sık sık peluş oyuncak ise altmış dokuz T L. Cocomelon'dan dört yapboz bir arada kırk dört elli. Bubu on iki parça yumurta eşleştirme oyunu kırk dokuz lira. Bebekler için ilk kitaplarım geliyor, fiyatı ise on iki elli. Hareketli kitap çeşitleri on yedi elli. Tekerlekli araç kitapları geliyor, fiyatı yirmi dört elli. Parıltı hareketli gözler boyama kitapları, fiyatı on dokuz elli. Piccolo Mondi'den ilk bez kitabım yirmi dört elli. Lisanslı sihirli boyama kitabı geliyor, fiyatı ise kırk yedi elli. Ve son olarak Martı Çocuk üç boyutlu hikaye kitapları geliyor, fiyatı yirmi dört elli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İndirimleri kaçırmamak için kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.